Su sıçratma kaza sebebidir. En iyi şoför kimdir ya da nasıl olmalıdır? Ben böyle bir soru sorunca aklınıza ne geliyor? Dilerseniz şöyle bir düşünün, hafızanızda neler var? Bu soruya nasıl bir cevap buldunuz? Hadi sizi daha fazla sıkmadan konumuza giriş yapalım. Yaşadığım bir olaydan bahsedeceğim. Haziran'ın 15'inde hastaneye gidip dönüyordum. Hava yağmurlu ve yollara bayağı su birikmişti. İki yerleşim yeri arasında gitmem gereken hızla gitmekteydim. Bir harfiyat kamyonu olsa gerek arkamdan öyle bir geliyor, etrafa sıçrattığı suyu görünce ürktüm. Uzaktan bana yetişesiye diğer yerleşim yerine girdik. Bir kasabanın içinden geçerken ben yavaşladım. O hala beni geçme eğilimindeydi. Bu arada önümde giden araba sağa sapacak olunca iyice yavaşladık. Tekrardan hareket ettiğimizde arkamdan sıkıştırdığını gördüm. Yerleşim yeri içinde gitmem gereken hızlara ulaştığımda bu sefer karşımdan gelen harfiyat kamyonunun gelişi beni ürküttü. O kadar hızlı geliyordu ki yolda biriken su sıçrayışından yolu görmemi engelleyeceğini fark edip frene basıp duracak kadar yavaşladım. Düşündüğüm gibi de oldu. Yerde ne kadar su varsa benim arabanın üzerine basınçlı gibi boşaldı. Silecekler silene kadar bir miktar zaman yol ve görülecek bir şey kalmadı. Eğer ben frene basıp durma noktasına gelmesem kaza yapacaktım. Tabi o arada ben frene basınca yavaşlarken arkamdan gelen kamyonun beni ezme ihtimalini düşünmeden edemedim. Büyük araçların su sıçrattığı olayı ile karşılaşırdım. Ama bu sefer tüm kaza senaryolarının filmini o zaman zarfında adeta yaşadım. Sizler de böyle durumlar ile karşılaşıyor musunuz? Yağmurlu havalarda otomobilden yüksek olan her araç büyüklükleri ve hızları oranınca risk oluşturuyor. Kendinden küçük araçların yanından geçerken su sıçratacak kadar hızlı gidenlere çok ağır ceza müeyyide olmalı. En iyi şoför kendi kaza yapmayacak kadar dikkatli olan mı dediniz? Yetmez. En iyi şoför karşısındakinin kaza yapmasına sebep olacak hareketlerden de kaçınandır. Bu makalemi ve şeridine sığmayan araba kullanmasın makalemi CİMER'e gönderdim. Bu iki konuya ilişkin inceleme yapıldığını, kamu düzenini ve trafik güvenliğini sağlanmasında göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı teşekkür eder, iyi günler dileriz. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı.